Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan'i birçok kez konuk etmiştim. Bu kez konuk etme sebebim 1.6 litrelik 4 silindirli dizel motoru ve manuel şanzıman ile birlikte geliyor olması. Tiguan ülkemizde çok fazla satılan SUV modellerden bir tanesi. Aslında kompakt bir crossover. Fakat biz bu otomobillere SUV diyoruz. Aracın ilk nesli 2007 yılında üretilmişti. İkinci nesli ise 2016 yılında üretime başladı. 2020 yılında makyajlanan otomobil aslında makyajla birlikte çok fazla bir değişim yaşamadı. Tiguan Almanya, Meksika, Çin, Rusya, Cezayir, Hindistan, Malezya ve Endonezya'da üretildi. Volkswagen grubunun MQB A2 platformu üzerine inşa edilen otomobil platformunu Volkswagen Tayron, Passat, Passat B8 tabi, Seat Tarraco, Skoda Kodiaq ve ikinci nesil Audi Q3 gibi otomobillerle paylaşıyor. Benzinli olarak 1.4, 1.5 ve 2 litrelik 4 silindirli TSI motorlar, dizel olaraksa 1.6 ve 2 litrelik TDI motorlar kullanılmıştı. Bu otomobilin bir de plug-in hibrit versiyonu var. O da 13 kWh'lik lityum iyon bir batarya ile birlikte geliyor. Araç üzerinde farklı motor ve şanzımanlarla 6 ileri manuel, 6 ve 7 ileri DSG ve 8 ileri tork konvertörlü şanzımanlar kullanıldı. Aracın Tiguan Allspace, Tiguan R gibi farklı modelleri de yer alıyor. Mesela Tiguan R versiyonu 316 beygir güç üreten bir motorla geliyor ve 4 çeker. 2020 yılında Çin'e özel Tiguan X adı altında kupe bir versiyonda üretilip satılmıştı. Tabi onun iç tasarımı da yeni gelen T-Roc'lara bir hayli benziyordu. Tamamıyla içi ve dışı farklı bir otomobil olarak gelmişti. Bununla beraber Çin'de Tiguan'ın bir de Long versiyonu satılıyor. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Aracın üzerindeki motor Volkswagen grubunun diğer otomobillerinden de hatırladığımız 115 beygir güç ve 280 Nm tork üreten 1.6 dizel bir motor. Tabii bu motoru biz 250 Nm torkuyla daha çok hatırlıyoruz ama manuel Tiguan'lerde bu 280 Nm tork üreterek geliyor. Aracın ağırlığı 1500 kilo civarında, 615 litre bagaj hacmi sunuyor. 0-100 hızlanması fabrika verilerine göre 10.9 saniye. Yine fabrika verilerine göre 185 km saat son hıza ulaşabiliyor ve donanım paketi dediğim gibi Comfortline. Ben bu otomobili Sivas Nevzat Otomotiv'den temin ettim. Kendilerine bize bu aracı verdikleri için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi kısaca anlatacağım içini dışını çünkü Tiguan ile ilgili birçok fazla video var. Önde halojen aydınlatmalar var. İçerisi karartılmış. Altta sinyal lambaları ve sis lambaları. Ön park sensörleri mevcut. Kaput kısmı ve panjur kısmı diğer Volkswagen'lerle neredeyse aynı. Yana geçtiğimde burada crossover kimliğini de vurgulamak için Volkswagen dodiklere, marşpiyellere ve tampon altlarına plastik parçalar eklemiş. Yanda görüyorsunuz camlar yeşilimsi bir tonda. Bu yeşil tonu ben bir hayli beğeniyorum ve yukarıda büyük bir cam tavanı yer alıyor. Cam tavan perdesi elektrikli ve bu cam tavan da elektrikli bir şekilde açılıp komple açılıp kapanabiliyor. Şöyle arkasına geçtiğimde LED görünümlü stop lambalar var. TDI ve Tiguan yazısı sağda solda gözüküyor. Altta yine park sensörleri var. Orası antrasit bir renkle bezenmiş ve sol tarafında çift çıkış egzoz var. Normalde güçlü versiyonlarında çift çıkış egzoz geliyor ama Tiguan'ın 1.6 dizelinde de çift çıkış egzoz Volkswagen kullanmış. Buradan 615 litrelik bagajı bir açalım. Bagaj logodan değil alttan açılıyor. Oldukça kaliteli ve güzel gözüken bir bagaj yapısı var. Sağ tarafta bir 12 volt çıkışı ve bir tane aydınlatması yer alıyor. Sağda solda görmüş olduğunuz küçük gözler mevcut ve Bu alt pandizotu kaldırdığımda altında bir stepne gözüküyor. Yukarı çıktığımda burada bir tane tutamak var. Buna tutarak kapatabiliyorsun. Dikkatimi çeken bir detay, jantlar 17 inç ama stepne 18 inç gelmiş. Buna biraz şaşırdım. Şöyle arkasına doğru geçelim. Kapı hissiyatları orta kalite. Buralar sert plastik malzeme. Şurada bir kumaş, burada bir kumaş kullanılmış. Kapı içi gözleri de kaplı. İçerisine geçtiğimde 3 tane kafalık beni karşılıyor. Üzerinde 2 tane bardaklık olan bir kol dayanağı var. Bu koltukların sırtlığı yatabiliyor ve ileri geri gidip gelebiliyorlar. Gerçekten güzel. Sırtlığı komple yatırabiliyorsun. Arkada neredeyse düz bir alan oluşuyor. İleri çektiğin zaman bagaj kapağıyla koltuk arasında bir boşluk oluşuyor ve şöyle ortasında bir tane havalandırma menfezi var. Menfezin altında da ayar yapabileceğiniz 2 tane sıcak soğuk tuşu yer alıyor. Onun altında bir 12 volt çıkışı ve büyük bir şaft tüneli yer alıyor. Bu görmüş olduğunuz sağ ön koltukta dümdüz öne doğru yatabiliyor. Öne doğru yattığı zaman içeride büyük bir alan oluşuyor. Bu alan gerçekten çok hoşuma gitti. Yani Tiguan'ı kullanışlı kılan detaylardan biri de bu. Ön koltuk arkalarında terekler var gördüğünüz gibi. Bu terekler çocuklu kullanımda bayağı bir işinize yarıyor. İçerisine bindiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Kafalıklar her ne kadar büyük olsa da cam yüzeyler ve cam tavan bir hayli geniş. O yüzden arkadan ön tarafı rahat görüyorsun. Sadece arka koltuklar ön koltukları bir tık yukarıda. Yani biraz daha yukarıda olsa çok daha, çok daha güzel bir görüş açısı olacaktı. Yukarıda 4 tane tutamak var ve burada bir askı aparatı yer alıyor. Aydınlatmalar sağda solda cam tavan olduğu için burada bir askı aparatı, perde hava yastığı ve ayarlı emniyet kemeri mandalı mevcut. Arkada diz mesafesi şöyle bayağı iyi, 5 parmağın üzerinde, benim boyum 1.78 ve baş mesafesi de yine 5 parmağın üzerinde. Öne geldiğimde burada kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı üstleri yumuşak bir plastik malzemeyle bezenmiş. Buralar yine kumaş kaplı. Kapı içi gözleri kaplı. Ayna kapama yok. 4 cam tam otomatik ve burada da arka cam kilit tuşu yer alıyor. Koltuklara bakacak olursak koltuklar aşırı kaliteli durmuyor açıkçası. Bu ortadaki kumaşı ben pek fazla beğenmiyorum. Temizlenmesi biraz kolay olabilir ama biraz ter yapıyor. Bu kafalıklar şöyle ileri geri gidebiliyor ve yukarı aşağı ayarlanabiliyor. Güzel bir kafalık ayarı var. Derinlik ayarı sağda ve sol tarafta yer alıyor. İçeride buralar yumuşak plastik malzemeyle bezenmiş. Şu ileride tırtıklı bir yumuşak plastik daha var. İki havalandırma menfezi, antrasit tam piyano bilek değil. Bu parmak izi bırakmıyor. Bunu piyano bilekten daha çok seviyorum. Bir kaplama var. Otomatik far. Eski tip bir direksiyon var burada. Bu direksiyonun üzerinde hız sabitleme ve yol bilgisayar ayarlarına erişebiliyorsunuz. Ortada standart bir kadran yer alıyor ve bu şekilde menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yağ sıcaklığı, ortalama tüketim vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Bu otomobilde AdBlue'da mevcut arkadaşlar ve 53.189 kilometrede. Şöyle ortaya geldiğimde şurada bir tane göz var. Bu gözün içerisi kaplı. Makyajlarında da vardı. Zaten makyajda çok ciddi bir farkları yok. İçerisi tamamen aynı. Ekran biraz daha güncel. Buradaki ekranda radyo, USB bağlantısı, Bluetooth telefon bağlantısı mevcut. Şöyle araç ayarlarına girdiğim zaman burada isterseniz tüketici ayarlarını görebiliyorsunuz. Mesela menüye gelelim. Burada ışık, sürüş asistanları. Mesela sürüş asistanlarına bakalım. Sadece yorgunluk algılaması var. Geri vitese taktığımda bir park yardımı çıkıyor. Fakat bir geri görüş kamerası çıkmıyor.
Malzemeler şurada da hafif yumuşak şekilde geliyor. Şuradan itibaren sert plastik kullanılıyor. Aşağıda eski tip dijital çift taraflı bir klima var. Onun altında bir göz, burada bir AUX ve USB çıkışı var. Bir de çakmaklık yer alıyor. Aşağısına indiğimde 6 ileri manuel vitesi, stop start, park sensörü off, elektromekanik park freni ve auto hold tuşunu görüyorsun. Onun altına indiğimde burada bir göz var. Bu gözü açtığımda iki tane tuş beni karşılıyor. Buna bastığım zaman şöyle bardaklıkları açabiliyorum. Şöyle itince de kapatabiliyorum. İstersen büyük bir göz olarak da kullanmam mümkün. Bu alan oldukça kullanışlı ama biraz aşağıda. Keşke yukarıda yapsalarmış, daha güzel olurmuş. Burada ileri geri ve yukarı aşağı ayarı olan bir kol dayanağı var. Kumaşı güzel. İçerisinde de şöyle küçük bir göz yer alıyor. Sağa geçtiğimde burada şöyle içerisinde soğutma, aydınlatma olan, kaplama olmayan ve SD kartla CD girişi olan bir torpido gözü yer alıyor. Yukarıda burada ışıklı makyaj aynası, burada elektrikli perde ve sunroof ayarları, bir tane gözlüklük yok mesela, o bir eksiği ve çerçevesiz bir kararabilen iç dikiz aynası yer alıyor. Aydınlatmalarda LED yanıyor. Tiguan'ın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım bu 1.6 dizel motor çekiyor mu? Comfortline Tiguan'de anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bulunmuyor. El freni kendi çekip bırakabiliyor. Tiguan direksiyonu orta sertlikte, çok sert değil, çok yumuşak da değil. Gayet güzel bir yapısı var. Ele de güzel oturuyor. Eski tip bu Volkswagen direksiyonunu neredeyse kullanmayan kimse kalmamıştır memlekette diye düşünüyorum. Açıkçası ben bu otomobile ilk bindiğimde 1.6 dizel motorun bunu çok çekemeyeceğini düşünmüştüm. Yani biraz ön yargıyla binmiştim ama şimdi birazdan siz de göreceksiniz. Aslında çok cezbedici bir performansı var. Yani muhteşem bir performansı yok ama gayet yeterli bir performans seviyesi mevcut. Aracın donanımı gayet yeterli. Hani Comfortline'da alıştığımız olması gereken her şey var. Hız sabitleme, far sensörü, yağmur sensörü. Fazlaları bu sınıfa göre arkalar bağımsız süspansiyonla geliyor. Her otomobilde yok bu. Kore grubunda ve bunda var. Ön koltuk yatabiliyor. Bu da ekstra detaylardan biri ve arka koltuklar ileri geri gidebiliyor. O anlamda kullanışlı bir otomobil bu otomobil. Yani Volkswagen grubu yine kullanışlı bir otomobil imal etmeyi başarmış. İç malzeme kalitesi C segmenti bir araba gibi ama araba bayağı iri olduğu için içeride biraz daha böyle kaliteli malzeme bekliyorsun. Bir de diğer rakiplerine baktığın zaman hani bu otomobilin iç malzeme kalitesi ortalama bir Tucson'dan çok da iyi değil. Yani benzerler. Tabi Volkswagen olunca da biraz daha bir şeyler bekliyorsun açıkçası. Ama kullanışlık anlamında yine Volkswagen hiçbir şey kaybetmemiş. Bütün kullanışlık detayları bu otomobilde de mevcut. Aracın içerisinde oturumu bayağı bir rahat. Ben burada epey ferah bir şekilde oturabiliyorum. Yükseklik hissi güzel ama konsol da yukarıda olduğu için mesela bir Qashqai'de bile buna göre daha fazla yüksek hissedebiliyorum. Ama trafikte bir araba yanıma geldiğimde veya normal uzun yolda giderken evet diğerlerinden daha yüksekte oturduğumu net bir şekilde hissedebiliyorum. Eski nesli mesela konsol onun da yukarıdaydı ama buna göre biraz daha yüksek hissettiriyor. Yüksekte değilsin demiyorum, yüksek hissiyatından bahsediyorum. Görüş açıları gayet güzel. Sağda solda herhangi bir problem yok. Dış aynalarda karartma yok. Sadece iç aynada bir tane karartma var. Sürekli vites önerileri çıkıyor burada ve yakıt tüketimi için sürekli 4'ten 5'e, 4'ten 6'ya ve uyarılar çıkıyor. Lütfen diyor, uyarılara dikkate alın diyor. Vitesi değiştirin, yukarı taşıyın, aşağı taşıyın diyor ama tabii Yolun seyrine göre ortalama 2000-3000 devir bandında ben kullanıyorum zaten dizel bir araba olduğu için. Biraz o uyarılar canımı sıktı. Çok fazla uyarı veriyor. Mesela küçük bir şekilde 6'ya atabilirsin, 5'e atabilirsin diyebilir ama böyle sürekli uyarı uyarı hoşuma gitmiyor. Bazı yararlı uyarıları da oluyor mesela. Diyor ki klima açıkken camları ve tavanı kapat diyor. Az önce çekimde cam ve tavan açıktı. Bu senin daha az yakmana sebep olur gibi uyarılar oluyor. Süspansiyon yapısı orta sertlikte. Bozuk yola girdiğin zaman çok yumuşak falan hissettirmiyor ama gergin de hissettirmiyor. Tam bir Volkswagen standardı orta yolda bir süspansiyon yapısı var. Makyajlısına göre, çünkü bu hafta makyajlısını da test etmiştim. O 1.5 TSI'de. Makyajlısına göre çok ciddi bir farkı yok bu arabanın. Aynı araba. Onun hatta jantları daha kötü. Bunun farı halojen olmasına rağmen dışarıdan daha güzel gözüküyor. Ben o standart led farların aydınlatmasını seviyorum ama bazı arabalara duruşu yakışmıyor. Bunlardan bir tanesi de Tiguan. Arabada şöyle şeklen baktığınız zaman aslında yani görüş açısı, içerideki alanı, kullanışlık detaylarında bir eksik bulamıyorsunuz. Sadece keyifli bir araba değil. Ben mesela T-Roc'u kullanırken daha fazla keyif alıyorum. Ama bu da tam bir aile otomobili. Yani Passat'tan inip benzer boyutlarda bir otomobil kullanmak istiyorsan bu otomobil kesinlikle senin, hani aynı grupta da bir otomobil kullanacağın, sana yeterli olan bir otomobil. Ben bu arabaya ilk bindiğimde şunu hissettim. Dedim ki ya bir de manuel, babam manuel de sever. Ya dedim motoru, sessizliği, gidişi, oturum pozisyonu, koltuk rahatlıkları. Koltukları rahat bu arada, güzel. Sedan modellerde kullandıkları o şekilli şükürlü koltuklardan daha rahat. Ama bu da birazcık bel ağrısı yapmıyor değil. Bir de bel destek ayarı da var iki tarafta. O da güzel bir detay. Babam dedim mesela bu otomobili çok güzel kullanır. Yani çok yeterli kullanır. Böyle çok severek kullanır. Pamuk gibi vites değiştiriyor. Şanzıman oranları çok uzun değil. Tabii yüksek ve ağır bir araba olduğu için 1.6 dizel motorla. Ama şanzımanın vites geçişleri güzel. Bir de elime güzel oturuyor. Bir de koltuğuna ileri ve biraz yukarı attığım zaman oh mis gibi burada takılabiliyorum. Motor ilk çalıştırdığımda çok az bir ses geliyor. Böyle ara hızlanmalarda ses geliyor tabii ki devir çevirdiğin zaman. Onun dışında böyle durmaya yakın veya yeni kalkarken biraz dizel sesi duyuyorsun. Bu sesler dışında ben açıkçası pek bir dizel sesi, yani rahatsız edici dizel sesi duymadım. 1.6 dizel motor hani böyle zorlanır diye düşünebilirsin ama yok abi, güzel, gayet rahat bir motor sesi var. Hiç böyle beni yormadı. Şanzımanın oranları birinci vites kısa, kalksın yürüsün diye. İkinci vitesten itibaren biraz daha uzamaya başlıyor. Uzun yola çıktığın zaman herhangi bir problem yok ama şehir içinde 1-2 biraz çok oynamak durumundasın. Çünkü bir hemen bitiyor. Açıkçası bu bana biraz Linea'ları, Fiat grubu otomobilleri, Egea'ları hatırlattı. Onların özellikle 1.3 dizellerinde de böyle bir yapı vardı. Şuradan bir döneyim isterseniz. Şöyle bir 0-100 yapalım. Bakalım araba 0-100'de nasıl bir veri verecek. Ben motorunun gidişini kesinlikle beğendim. Böyle çok yeterli. Yani böyle ahım şahım uçmuyor kaçmıyor. Bir 0-100 arabası değil ama ya beklediğinde sunuyor sana. Güzel bir şekilde gidiyor ve çıktığı hızda da kalabiliyor. Yokuşta çıktım, düz yolda da gittim. Gayet güzel 140, 150, 160 bantlarında, 150'den sonra biraz zorlanıyor artık. Ama o bantlarda çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyor bu araba. O da açıkçası beni şaşırttı. Ağır bir araba ve 1.6 dizel götürür. Yani götürür tabii. Diğer firmalarda da var C segmenti 1.5, 1.6 dizel ama Tiguan biraz daha ağır geliyor insanın gözüne. Öyle bir psikolojik yapısı oluyor. Yalıtıma gelecek olursak Motor yol sesi yaklaşık 75 kilometreden sonra ufak ufak gelmeye başlıyor ama arada bir yalıtım olduğu çok belli. Yani böyle direkt lambur lumbur bir lastik sesi gelmiyor içeriye. Şöyle yüzleri falan açtıktan sonra biraz daha uğultu haline dönüşüyor. O hoşuma gitti açıkçası. Güzel bir yalıtım seviyesi. Motor sesi dediğim gibi yani şöyle bir 2500'den sonra geliyor ama yani biraz daha sesli bir TSI gibi geliyor. Böyle çok ciddi bir motor sesi almadım. O hoşuma gitti açıkçası. Tabii tork seviyesi daha güzel olduğu için ara hızlanmalarda güzel iş yapıyor. 280 Nm gayet iyi. Rüzgar sesi şöyle bir gazlayalım. 105'lerden sonra tavanda hafif başlıyor. Perdeyi kapattığın zaman çok fazla bir fark olmuyor. Ama şöyle 140'lara kadar falan tavandaki ses uğultuya dönüşmüyor. Çok fazla artmıyor. Gayet rahat bir şekilde ilerliyorsun. Hani dediğim gibi bu arabada 120-140 bandında yolculukta çok ses almazsın. Performans kaybın olmaz. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsin. O yüzden manuel severler için de 1.6 dizel Tiguan bence avantajlı bir otomobil gibi duruyor. Yakıt tüketimini siz de takip ediyorsunuz galiba buradan. Ben tabii yerinde bayağı bir çalıştırdım. 11'leri falan görmüştü ama hemen 9'lara indi şu an. Ve gitgide de inecek. Yakıt verilerinden de bahsedeceğim şimdi size. Dönüş yapı da gayet iyi ama keyifsiz araba. Yani böyle bir çok haz almıyorsun sürerken. Güzel, evet iyi. İşte sportif bir karakteri yok. Klasik bir karakteri yok. Genel olarak standart kullanışlı. Güzel bir araba diyorsun. Başka bir şey söyleyemiyorsun. Kalkalım şurada. Şanzımanı görüyor musun? Pat diye koyuyor. Çok güzel ya. 70. 100. Dibine kadar devir çevirmiyorum çünkü dizel bir araba ve tork ürettiği bantlarda kalmaya çalışıyorum. 4000'den sonra çok yürümüyor çünkü. 130. Mesela 6'ya taktım. 130'da 2400'lü devirlerde gidiyor. Devir oranları gayet iyi. Tabii şu an bağımsız süspansiyonlu bir arabayla beraberiz. Öyle olduğu için virajlarda da güzel iş görüyor. Çok zorlarsan önden biraz böyle yalpalama yapabiliyor. Yani ön taraftan çok rahat ettirmiyor seni açıkçası. Hani çok sportif kullanıyorum çok sportif kullanmak istersen böyle tabii. Ama normal kullanayım dersen yani bu arabanın 140'ta 150'de dönemeyeceği, yani uzun yol için söylüyorum. Zaten bir şehirler arası yolda çok dik bir virajlar olmaz. Dönemeyeceği pek bir viraj yok. Rahat bir şekilde döner. Gövdesiyle dönüyor. Düşük hızlarda burun dirayeti gayet güzel. Yani verdiğiniz tepkileri çok net bir şekilde alıyor ve şimdi gördüğünüz gibi ESP direkt tepenize çöküyor. Şase ayarı biraz daha güzel olabilirdi. Biraz daha iyi hissettirebilirdi. Aslında o yüzden de ESP biraz hızlı tepenize çöküyor. Mesela makyajları buna göre daha dinamik ve ESP bu kadar fazla karışmıyordu. Şimdi burada mesela isterseniz şöyle bir süspansiyon testi yolumuzda küçük bir gazlama daha yapalım. Şanzıman ayarı çok iyi ya. Bir Honda'ları seviyorum şanzımanda, bir Toyota'ları, bir de Volkswagen'leri.
Bak burası acayip bozuk bir yol mesela. Bu acayip bozuk yolda bile gayet güzel, konforlu bir şekilde götürüyor. Bu araba sınıfının konforluları arasında. Süspansiyonu gerçekten tam orta direk bir süspansiyon. 3008'den güzel. C5 Aircross buna göre bir tık daha güzel ama tabii bunun arkalar bağımsız olduğu için daha iyi hissettiriyor açıkçası. Özellikle bozuk yollarda arkada oturan kişilere daha iyi hissettiriyor. Böyle bir performansı var. Yani bana göre çok yeterli bir performansı var. Bu arabayı ben bile çok rahat kullanırım ve çok memnun da kalırım diye düşünüyorum. Yakıta gelelim şimdi. Yakıt tüketimi şehir içinde ortalama manuel şanzıman ile beraber 7 bandında. Ağır da bir araba çünkü. Yani böyle çok trafiksiz bir yerde kullanıyorsan 6 ile geziyorum derse kişi yalan söylemez ama çok trafiğe girmiyordur. 7 bandında yakıyorsun. 7,5'lara çıkabiliyor. Kışın belki çok soğuk yerlerde 8 yakabilirsin en fazla. Şehir dışında da ortalama 6 litre bandında ilerliyorsun. Çok sakin gidersen 5'lere inme ihtimalinde var tabii ki, yok değil ama 6 bandı doğru bir banttır. Yakıt tüketimi anlamında da bu boyuta göre gayet güzel bir tüketimi var. Tiguan 1.6 dizel böyleydi. Umarım faydalı ve dolu bir video olmuştur. Eğer videoyu beğeniyorsan, işi beğeniyorsan lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutma. Kanala abone olmayı unutma ve alta yorum bırakmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.